ben çıkaracağım. Ben çıkaracağım. 15 bin e çıksa bana giriyor Oha ne diyor Beyler dikkatli oynayın kaldırıyor Ben sağdan Sinan Engin kaldırıyor Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi Ay kafa yedi Ananı Lan Lan Canlarım Lan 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 altında. Hayır. Zara 100 bin verdik. Bir beş dakika daha oyna zardan düşelim bari abi. Sonra kalkar. Ne zaman kalkacağım mı sana mı soracağım aslan? İyi abi niye sert yapıyorsun? Tamam kalkalım kalkalım da ayıp oluyor. Hayır. Hayır. Var mı lan canına susamış başka yiğit parçası? Ben bakan bakayım. Ben. Dikler abi ben dedim mi buraya bina dikin? Adam ben. Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it. Bir kere bakın size bir e, küçükken bir e, enerji içeceği anımı atlatayım. Büyüdüm. Beş tane bulunur. Alman Bir yeri falan bir ara göstereyim size. Açları maçları koyduk işte bir ucundan bir ucuna. işte kare yaptık kendimize. Top oynuyoruz. Böyle bir gün enerji içeceğini çok merak ediyordum. Dedim acaba böyle içince çıldırıyor musun kanatlanıyor musun falan diye ayar ediyorum böyle küçükken. Abi aldım bunu içtim tamam mı? Ama psikolojik ağır. Kendimi deli gibi hissediyorum böyle. Bak. Mesut Ağabey'i ölçüsüz atmaya başladım. Sıkıntılı bir durum yaşadığında. Orada adam mı var? Evet. Neymiş? Doping. <laughs> o da düştü bu arada. Aaaa ne farklı geldi. Hafa attım lan. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Atarım. <laughs> Gel buraya. Oğlum ya bu ne mıyım ben? <gülüyor> Ana <gülüyor> Bakıyorsun öleğine mağrur bir kere de gülla ellerimi doldur <laughs> 30 kil 30 kil, 31 kil 31 Not Anlamadım ben <laughs> Vallahi anlayan anladı <laughs>